Merhaba arkadaşlar, Bafra TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2 mega kutu açabileceğiz. Çünkü elimde olanlar bunlar. O yüzden video çok kısa olacak. Yani bir buradan aldığım mega kutuyla şunu beraber açalım istedim. Umarım beğenir ve umarım severek izlersiniz. İlk önce kupadan aldığımı açacağım. Sonra alttan Royal Pass'tan aldığımı açacağım. Başlayalım. İnşallah bir karakter çıksın. Ne olur. Daha mega kutudan da bir karakter çıkartamadım. İlkinden iyi. Kötü. Ne olur. Ne olur bir karakter ya. Ne olur hadi. Hadi. Ne olur parlasın Allah'ım. Ne olur. Aha parladı. Ne olur karakter. Ne olur. Oley! Bir geldi. Of of. Çok güzel. Çok sevindim. Oh. Allah'ım çok güzel. Sizin şansınıza bir karakter geldi. Çok izlediğiniz için ve teşekkür ederim şimdiden. Üf, iyi. Bir karakter de buradan gelse var ya ne. Hadi. Ne olur gelsin. Ne olur ya. Aha yine parladı. Ne olur karakter gelsin. Ne olur. Üf, bir karakter daha. Oo. Çok güzel. Arkadaşlar, sizin şansınıza mı neydi artık bilmiyorum. İki karakter çıkarttım. Ben daha mega kutudan açıp da çıkartabildiğim bir karakter yoktu. Yani destansı ama yani güzel karakterim arttı. Güzel. Deney de buydu. Destansı. Yo, güzemliymiş. İyi. Yani artık yeni karakterlerimizden video da gelir yakında. İlla ki. Umarım beğenmişsinizdir. Yani iki kutuydu ama yani benim için anlamı çok büyük. Çünkü iki tane karakter çıkarttım. Ben mega kutudan daha ömür boyu yani Brawl Stars oynayalı beri daha hiç karakter çıkarttığımı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, daha çok videoyu uzatmayayım.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve videomu altına yorum bırakırsanız nasıl desem, şu şekilde oyna ya da şu haritada oyna diye belirtirseniz o şekilde video hazırlarım. Yani sizin yorumlarınız da benim için önemli. Şimdiden iyi seyirler dilerim. İyi, sağlıcakla kalın.